Abi bize bir silah lazım.
Bu ne lan? Hep birlikte kaçıyoruz. Allah!
Bana silah lazım, silah. Düşmanı silah yener.
Kurban olurum ben seni yaradan.
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Ağlama. Beni de ağlatacaksın. Bak benim zavallı kardeşim.
Burnuma bir yerden yaşak kokusu geliyor.
Sen kimsin?
Kes sesini lan kes. Efendi lan indir elini.
Baba. Baba.
Babanın amına.
Bir liran var mı? Bir liran var mı?
Bak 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 şunun duruşa bak bak bak.
Ah canım benim. İpolit.
Ah, ah, öyle vurma. Öyle vurma ne olur.
Niye herkes seni dövüyor Şevket?
Senin yüzünden.
Asıl senin yüzünden. Ben bir şey yapmıyorum ki.
Boş lafları bırak Osman.
Allah belanı versin senin be kardeşim ya.
Çocuğu.
kırk dakika öyle beklemiş. Oyun lan bu.
Neredesin ayol?
Kız! Kız şişli!
Allah'ım oradalar. Oradalar! Gelin gelin!
İkinizi de karım yapacağım oğlum, karım.
Neredesiniz lan?
Şu kafaya bak lan!
Lan bura Haydar Dümen'in dinlenme tesisi mi? Sapık mısın sen oğlum? Utanmıyor musun lan? Yılan gibi kafası var orospu, şunun tipine bak ya. Gerçekten Allah bizi bunlardan muzaffer eylesin. Çık git lan odadan. Çık git.
Sen kimsin?
Benimle konuşurken dikkat et, biz çok çabuk beş kişi oluyoruz ha.
Sen kimsin?
Kimsin lan sen? Sen kimsin lan?
Sen kimsin lan?
Sen kimsin lan?
Hocam sen de kimsin ya?
Ya bir ayağım çukurda benim ya.
Sen kimsin lan?
Yalnız bu çok çabuk oldu gerçekten.
Üf be, amanate bak bebeğim gibi.
Buradayım! Bak benim zavallı kardeşim.
Ya kusma artık bu. Kusma artık.
Kes sesini lan kes. Efendi lan indir elini.
İsyanım var lan!
Köşeye sıkışan bir piton sorun çıkarabilir.
Mercimek. Senin ananı, avradını...
Üç numara beni tut. Üç numara beni tut. Üç numara beni tut.
Help, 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 help.
Yemin ederim ayıp ya. Vallahi billahi ayıp ya.
Ya ben zaten ayağa kalksam siz oturacağınız yeri şaşırırsınız, o ayrı.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Help me.
Seni, seni bugün sevmiyorum, niye?
Aha bak. Aa! Oh, çok güzel oldu.
Lan ne akılsız adamlar ya.
Yine de işte dediğim gibi ilaç ver, ilaç
Geliyor oğlum, bekle bekle.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Salak, yemin ederim geri zekalı çocuk.
Aa, hayrola ne oldu, geçmiş olsun.
Bas git Allah'ın belası.
Yardım edeyim.
Bırak, istemem. İstemem.
Olur mu canım?
Ya istemem dedim.
Yiyorsa arkadaşlık isteğini kabul et. Götün yiyorsa bak, yiyorsa. Ama onu ne yapayım?
Allah, sen gerizekalı mısın? Manyak mısın?
Yarrak kafalı Batu, yarrak kafalı.
Yarrak kafalı Berfin.
Hafızan mı senin bozuk? Beynin mi bozuk senin acaba? Sen gerizekalı mısın?
Gökhan niye bitmiş oluyorsun ya?
Yeter ne var lan?
Ölürsen kurtarmayacağım.
Adamı dinden imandan şuradan çıkartmayın ya.
Ben.
Yarrak kafalı Gökhan. <laughs>
Kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
Bak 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 bak.
Bitirmek gerizekalı.
Beyinsiz. Beyinsiz. Beyinsiz.
Ben üç numara beni tut, adam var.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bugün yine kızın senden izin istedi, Merve'lere dedi ama Merve'ler değil. Belki Berkecanlardadır, belki de Buraklardadır, belki de...
Amına kodumun Gökhan'ı. İsminde hayır yok.
Bu çocuğu bitirme bitirme.
Düşmeyi düşünüyorsun canım.
Hangi ağaçta?
La?
Info var mı?
Bak şuradaki ağaç.
Ağaç arkası mı?
Evet.
Tavalama işte ya. Heh, ne oldu?
Alana mı düştü?
Bir de tavalıyor ya.
Evet.
Alana düştü eşek ya herif. Araca bineceğim. Araçta geçelim mi? Gel. Yakın mı ya da sen bilirsin. Gel gel araçta geçelim. Ne kadar kararsız.
Sanki yakın, sanki yakındı ama.
Ne kadar kararsız bir insan değil mi? Geldim geldim hadi.
Terbiyesiz herif ya. Bir de geliyor tavalıyor.
Ay, ay.
Herif salak herif ya.
Burada bir cam basalım mı?
Niye pusuyorsun ki orada?
Gel bak şuraya.